Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yedi dakika içinde bilmem ne yap serisine başlıyoruz. Bu ilk videosu olacak. yedi dakika içinde çakmak yapmaya çalışacağız. Süre zaten direkt videonun kendisi. Sen bu ağacı mı kuruyorsun? Ben de var ya gidiyorum.
Ben de buradayım.
Aynen. Ali Arda da yanımda. Bücürük Bey. Birlikte şimdi hızlıca çakmak yapmaya çalışacağız. Birimiz e, flint toplasın bu çakmak taşı.
Ben odun topluyorum.
Flinti suyun altında bulabilirsiniz.
Hemen hemen hızlıca gelişelim.
Ya Allah, bismillah.
Ne oldu?
Aa yok. Aa var galiba.
Yok bir şey.
Baksana.
Hadi hadi Ali Arda oyalanma.
Var mı? Var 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 var.
Bekle arıyorum ama buldum.
Aynen. Abi biz bulduk flint.
Buldunuz mu? Helalse tamam.
Suyun altında her zaman vardı.
Arkadaşlar galiba yedi dakikadan kısa sürede yapacağız. İnşallah tabii demiri bulabilirsek.
Bir tane elim yapacaksın. Bir taneden çıkar mı ki o kadar kolay?
Bir tane çakmak yapacağız değil mi?
Ya bir tane flint al zaten onu çıkana kadar kır.
Evet bir tane. Bir tane bir tane çakıl aldı çıkana kadar kır işte.
Arkadaşlar ben hiç video atmıyorum ben şu ana kadar. Çünkü L G S sınavına hazırlanıyorum.
Çünkü L G S'ye hazırlanıyor yani. L G S birinci günde şaşırdı.
Hem de
Bu nasıl bu kadar çok soru çözüyor diye.
çok fazla. dört yüz falan soru çözüyorum.
Aa çıktı abi çıktı.
Çıktı. Direkt çıktı.
Çok kolay olacak galiba.
Arkadaşlar ben şu an aşağıya doğru kazıyorum. Yukarıda kaldı şey.
Demir getir direkt.
Nereden bulacağım ben sana demiri?
Bilmiyorum, demir bulacaksan bul.
Sen tahta kazma yaptın değil mi abi?
Evet.
Hemen o zaman.
Hemen şuradan taşı da yapayım. Ha, ilk önce çubuk ya. <laughs> Ya. Şu an insanlar, izleyenler ne yapıyor ya bu diyor.
Ne oldu?
Ya! Delireceğim ya.
Ali sen de çabuk başka bir yerde demir taş ara işte. Taş topla. Sonra taş kazma yap. İşte öyle.
Arkadaşlar değil.
Benim aradığım yerler çok efsanedir. Aa kurta bak lan.
Aa minik kurt. Ali. Bak boş boş gezme.
Lan ne boşu lan?
Alarda bak zaman az. Zaman az.
Burası boş mu şimdi?
Burada demir bulabilir misin yani?
Aa buldum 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 Alarda buldum buldum.
Bulun. Abi taş kazma var mı?
Var var.
Tamam o zaman hemen taşlarla fırın yap.
Arkadaşlar tabii ki ben aç gözlü olduğum için hepsini toplamadan çıkmayacağım buradan.
Recep'e kil çekiyorum.
Hayır.
Şaka yapma tamam tamam.
Yapma.
Hı.
Envanteri koru açık mı?
Açık değil.
Hiçbir şey yapmadım.
Nani yedin. <laughs> Diyecektim mi nani yedin sen?
Abi taş topladın mı? Hemen fırın yap.
Hem aa taş yok. Ali Arda.
Bende var beş tane taş var.
Abi ne? Beş tane.
beş taş.
Ali beş taşla ne yapacağız? Fırın mı yapacağız? Beş
Oğlum ne bileyim lan var dedi, ben de beş tane toplayayım dedim sadece, bu kadar yani.
beş tane taşla sadece beş taş oynayabiliriz.
Ne bileyim lan ben de.
Bende de dört tane var. Tamam tamam yaparız yaparız yaparız.
Aldım mı abi? Espri
Aldım ben bir tane.
Anladım.
yaptım.
Yok.
Bende bir tane daha çakıl taşı var.
Hadi hadi hadi.
Çıkamıyorsun Ali.
Ver demirleri bana direkt.
Kaç dakika olmuş? Ya daha daha üç dakika olmuş.
Tahtaları.
Daha üç dakika olmuş.
Al attım bile, attım attım sana.
Neyi?
Attı mı?
Taşı at.
Ver.
Taşı taşı at. Taş taş.
Taşı at taşı. Altı tane taş var.
Üstün parlıyor.
Değil mi?
Yanıyorsun.
Efsane değil mi? Efsane değil mi?
Evet. O şey değil mi ya ücretli olan?
Üc ücretli evet. Bu ücretli, ben ücretli parayla aldım. Arkadaşlar ücretli parayla aldım ben bunu.
Ya uyduruyor arkadaşlar. Ücretsiz aldı bu.
Bir git lan. Ay, ücretli aslında var ya bu.
Ücretli ama ücretsiz bir şekilde alıyor işte.
Arkadaşlar hemen çakmağımızı yapalım.
Ben de domates gibi dolaşıyorum işte.
Domates gibi dolaşıyor.
At var burada.
At mı var?
Hı hı.
Hemen girelim envanterimize.
Spawn point çekelim ben buraya.
Hadi hadi. Yaptım mı
Bütün
Yalnız bir şey değil mi?
arkadaşlar?
varlıkları öldüreyim mi yapınca?
Aha yaptım.
Kardeşim.
Yaptın mı?
Evet.
Bütün varlıkları öldüreyim mi?
Arkadaşlar ilk yapacağımız şeyi yaptık. Şimdi ikinciye geçelim.
Başlat zombi gebertmek.
Merhaba arkadaşlar. İki tane kasklı zombi var. İkinciyi de şimdi gördüm.
Şu benim.
Ee, arkadaşlar bu sefer de şey yapacağız.
Geber lan trek.
Demirden alet seti yapacağız.
Ya hayat.
Ölmüyor bu ya. Zamanımız yedi ya.
Bu da ölmüyor ya.
Donk.
Öldü ve havuç düştü. Bravo ya.
<laughs> Uçtu.
Bravo, havuç düştü ya. İyi o zaman ben de bunu yerim.
Acaba benimkinden ne çıkacak?
Yürü gel.
Benimkinden çürük et çıktı arkadaşlar. Çürük yiyelim.
Deri. Hadi hadi odun kır, odun kır bak.
Hadi odun kırmaya koş.
Hayır, üç dakikamız kalmış.
Ne? Koş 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 koş.
üç dakikada
Aa, bunu sekiz yapalım çünkü dört dakika olsun aynen.
üç dakikada imkanı yok, yapamazsınız ki.
Am ya.
Aa çok. Ama bize odun lazım.
Doğru düzgün video çekseydik bari ya. Bir seri yapsaydık.
Ya onu da yaparız ama bu da çok güzel. Bence eğlenceli. Ben seviyorum böyle.
Ben Han Kanal'ı sevmiyorum. Şey neydi, Minecraft demiştim. Koş koş koş.
Arkadaşlar demirden alet sesi yapacağız. Kılıç, balta, kazma. Değil mi? Bu kadar. Aynen.
Hı.
Gerisine gerek yok. Hadi hadi şey yaptın mı?
Öldürdüm. Ne yaptım?
Crafting yaptın mı?
Yapmadım ben.
Herhalde hala koyun öldürme derdinde.
Ali Arda öldürme, ne gerek var? Ben yaptım crafting.
Yaptı o yaptı, boş ver.
Ben yapmıştım.
Vallahi.
Koş. Neredesin?
Buradayım, gel. Al.
Koy.
Şimdi hemen hızlıca kazma yap. İkimizin de şimdi madene inmesi lazım, tamam mı?
Evet ikiniz dinleyin çabuk.
Ee, craftinglik bir şeyler de bırak çünkü ee, crafting'i falan da al. Kendine bir tane crafting yap. Aşağıda yaparsın.
Ben de hesaplama yapacağım.
Kaç demire ihtiyacımız var? Sekiz.
sekiz demire ihtiyacımız var. Eyvah eyvah. Ya bu taşı hiç sevmiyorum.
Aa biz meşale yapmadık.
Gerek var mı ki?
Var tabi madene düşersek. Aa ben madene düştüm.
Aha ben de madene düştüm. Ey, aa tam tam şeydeyiz.
Aa zombilere bak.
Aa, altın kasklı zombi.
Aa!
Oha, bir sürü oha.
Ne oldu?
Altın kasklı zombi çıktı hala. Neden nereden altın zombi çıkıyor? Böyle bir yer değil mi?
Lan canım kırılıyor benim. Oha kaslara bak lan.
Ya hiçbir şey çıkmıyor ya.
Kas çıktı, kas kas.
Sana mı?
Hayır sana çıktı.
Nasıl ya?
Ben de.
Aa ne kaskı? Chestplate.
Aç bile işte ne kas.
Ya şu kömürleri al çabuk çabuk. Zaman yok.
Oğlum bu ne lan? Nerede kömür var?
Meşale bak tavanda.
Ha, bunlar demir değil ama.
E, oğlum meşale lazım.
Demire ihtiyacınız var.
Ben gidiyorum şuraya.
Ben odun var mı?
Var var bak burada demir var gel. Gel.
Kaç tane?
Ee, bir tane gözüküyor şimdilik ama bilmiyorum.
Sekiz tane ihtiyacınız var. Ali Arda sen de git demir bul. Boş ver şimdi kömürü.
Oo.
Lan.
<laughs> Ya. Ya. Delireceğim ya. Süre bitti kesin. Evet bir dakikamız kalmış. Hadi bakalım buyurun.
Daha fırın falan falan.
Ya bir tanecik demir varmış ya. Nereye gidiyor? Hiçbir yere gitmiyor. Ne gerek var? Biz o zaman ters istikamet gideriz.
Var ya biz aslında ilk başta Heh,
Oo Ali. Aşağısı ne lan?
ben özel bir yere girdim.
Orası özel yer mi?
Her yer clean.
Böcülü böcülü böcülü.
Böcülü böcülü böcülü.
Böcülü böcülü bir yerlere girdim.
Sulu sulu.
Elmas bulacağım bakalım.
Bir sürü su var.
Aha. Nane yedim.
Aha.
Elmas değil. Hiçbir şey yok.
Demir demir demir.
Hazır demirleri.
Efsane demir.
Kaç tane?
Demirin efsanesi mi olur?
Bir sürü demir.
Efsanesi mi olur lan?
Tabii canım olur. Efsane demir, harika demir.
Boy boy demir. Bir tane, dört tane.
Yüklü demir yüklü.
Yüklü yüklü bir sürü. Aa.
Hadi süreni, hadi sürenizi iki dakika arttıralım hadi.
on dakikaya kadar hadi bakalım.
Lan.
Ya dört tanecik demir var galiba ya.
Bir şey diyeceğim, bence onuncu dakikada geçmiştir biliyor musun?
Ya burada. Ya burada çok az demir var ya.
Ali Arda da orada.
Hayır Ali Arda burada değil.
Nasıl değil?
Ali Arda aşağıda.
Aa, aşağıda.
Aa, aa, hayır. Arkadaşlar hiç bilmediğim yerlere gidiyordum az daha.
Yo lan ben burada değilim.
Ali Arda var ya çok ayrıldık birbirimizden.
Ya abi ya.
Ya of aşağı su, ben oraya gitmem. Korkuyorum ya.
Sulu yere gitmeyeceğim ben ya.
Aha bir daha demir.
Aa var ya ben hiçbir şey görmüyorum.
Ali Arda ben kömür topluyorum gittiğim yerlerden.
Galiba süreniz dolmuş olabilir mi?
Olamaz.
Aha ben de demir buldum ama.
Ne oldu?
Bir dakika kaldı, çabuk.
Ah şeyim yok bende.
Kazma mı yok?
Ha.
Ya.
Fırın yap. Abi fırın yap. Orada şey var.
Şey yok. Yeterli demir yok. Var mı?
Var. Sende dokuz tane demir var.
Var var. Kaç tane olması gerek?
Sekiz.
Düşüyordum az.
Aha bende sekiz tane demir kesin çıkar burada.
Hadi boş ver. Abi sende sadece iki tane taş var.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır taşım yok.
Oho, sekiz tane çıkardım ben buradan.
Çabuk taş topla.
sekiz tane çıkardım hadi.
Çabuk taş topla.
Alarda benim var zaten sekiz tane. Hadi hadi bak bir sürü fırın yap bak. Orada fırın yap, hepsini şey yap, dönüştür.
Niye lan?
Pişir.
Çabuk işte yap.
Ali lazım işte.
Abi yeter o kadar.
Kardeşim bende yok ha söyleyeyim. Hiçbir şey. Pişirecek bir şey yok.
Abi çabuk yap fırın. Tamam.
Nasıl yok? Kömür yok mu orada?
Yok bende hiçbir tane bile.
Abi bir tane kömür yetecek mi merak ediyorum.
Arkada var bir sürü kömür sorun yok.
sekiz tane çıktı bana. Bir de koyun eti var.
Arkadaşlar çok... Süre kaç acaba şu an?
Bence otuz.
yirmi saniye falan kalmış.
Abi yapabilecek misin?
Arkadaşlar <laughs> olmadı, bu çok zor bir görev sanırım. beş dakika acaba çok mu yetersizdi? Çakmak kolaydı. Bir tanecik demir.
Aha taş şey buldum la.
Ya benim birden fazla şey yapmam gerekiyor.
Altın buldum. Bir de
<laughs> Ne altını ne yapacaksın? Demir kazman yok.
demir de buldum.
Alarda <laughs> süre bitti, süre süre. Şimdi ne bulacağın önemli mi?
O on tane demirim var.
Abi çabuk üç tane demir al, en azından kazmayı yap.
Bak süre bittiğinde bak ama sadece kendimize kömür aldık. Sende kömürler var ya. Karaya çıkacağız, bunları pişireceğiz. O da bir şey olmasın ya. Orada aktaralım.
Ben pişiriyorum ki şu an.
Abi kendi envanterinde nasıl kazma yapıyorsun?
Bir de şey getirebilir miyim?
<laughs> Ya aceleden ne yapacağımı yapamıyorum.
Al çabuk balta yap.
Senin yanına ışınlayayım mı Ömer Şerif abi? Işınlanıyorum.
Arkadaşlar bitecek bitecek inşallah. Hadi. Evet hadi kılıcı yapıyorum Alarda.
Yanına ışınlanıyorum.
Işınlan ışınlan.
Nasıl ışınlanıyorum lan? Böyle ne? Kime? Alarda ya.
Işınlan Ali Arda. Evet.
Sonra nereye? Steve'e mi?
Evet.
Bak yanlış olursa ben değil. Geldim.
Bir şey yapma bak.
on beş tane demirim var bende.
Bitiyor bitiyor bitiyor. Arkadaşlar bitti.
Yo lan hak verebiliriz.
Bitti bitti bitti.
Aa, yapabiliriz, öyle bir şey var.
Bitti. Hayır şey bitti. Yaptım, görev bitti.
Ha bitti mi?
Evet bak atıyorum şuraya her şeyi. Bekle bekle alma, bekle bekle.
Ha şey yapmış.
Gördüğünüz gibi üçünü de yaptık.
Hani şey yapacak? Kürek, kürek.
Kürek yok. Ne küreği?
Kürek olacak.
Küreği ne yapacağız?
Kürek de olacak, hayır. Çapa olacak.
Hayır olmayacak.
Çapa.
Bitti. Süre bitti süre. Bir buçuk dakikayı geçtik. Ama ben açma.
Ben o zaman yer altına inerim.
O zaman hadi dümdüz aşağı.
Oha. Bu ne lan? Demir buldum.
Nerede?
Hey! Oha bir sürü, bir sürü.
Çalacağım senden hepsini. Oha burası neresi?
Bilmiyorum ama demir buldum.
Aa burası benim oldu. Ben bu aşağı meşale koymuştum. Ama şu an çok karanlık. Şuraya gidelim en iyisi.
Bunları niye görmüyorum ki?
Aşağıda daha da maden var. Ama hava karanlık.
Çok iyi yaptınız bu arada. Görevleri iyi sürede bitirdiniz.
Şeytani plan.
Göremiyorum. Alarda meşalem var mı?
Lan bir tane daha. Bende de bir mesele yok.
Abi bir yere düştün ama nereye?
Baba bak benim gittiğim yer baba.
Hocam önümü göremiyorum.
Ben kazıyorum, gidiyorum.
Çok güzel videoydu gençler.
Ben de görmüyorum ama madem bulursam taşlarını gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Hemen game moda geçip.
Oha bir tane daha maden creeper patlıyor, geberdim.
Oha lav vardı orada.
Bak elmas elmas. Yemin ederim elmas.
Oha bir elmas.
Hayır! Nasıl ölürsün?
Işınlan benim yanıma. Elmas.
Ama sen öldün. Nasıl geleceğim ben oraya?
Elmas.
Ne yapacağız?
Oraya ben giderim tekrar.
Nasıl gideceksin Ali?
Götümü yırtarım giderim.
Ali.
Gideceğim ben oraya.
Abi bul çabuk orayı.
Aha, yukarıda bir şeyler var.
Biliyorum onun yerini ben.
Neredesin sen?
Bir şey falan yok ya.
Ama sen neredesin?
Neredesin?
Bir şey falan yok.
Sen neredesin?
Neredesin? Gel sen bana ışınlan, bana ışınlan.
Tamam. Lan nasıl elmas o ne ya?
Işınlan, ışınlan çabuk çabuk.
T V hemen.
Arkadaşlar kreatife girdik. Ama artık çok geç, yapacak bir şey yok.
Bak ben buradan kaldım. Burası benim yerim, gel.
Nereden?
Buradan kaldım bak buradan. Sonra gel. Buradan kaldım.
Hani neredesin?
Gel gel. Şurada delik var ya.
Geliyorum geliyorum.
Hadi.
Ha gel buraya gir şimdi.
Bitirelim videoyu.
Buraya gir. Buradan kaldım. Sonra gittim şuraya geldim. Buradan kaldım. Burada işte bak burada buldum. Bak.
Buradan aşağı atladım. Ee, burada lav falan yok.
Burada işte bak şurada. Elmas.
Aa elmas abi arkanda.
Oo!
Normale geç, normale geç.
Şimdi arkadaşlar tabii ki de görevimizi tamamlıyoruz. Elmas bul görevi evet kesinlikle tamamladık.
Evet kesinlikle kesinlikle.
Hiçbir şey yok. Ama gerçekten hakkımızı bulduk. O yüzden çekil, var bende var.
Demir kazma yapalım.
Oh oh.
Oh mis gibi.
Bir tanecik mi?
Kaç tane?
Bir tane mi?
O da, bu.
O da Ali Arda'ya gitti. Ali çabuk kürek yap.
O ne lo?
Kürek.
Aa, bir tane yokmuş.
Ben de ben de. Kaç tane var?
Arkadaşlar iki,
Nerede ki?
üç,
Elması da bulduğumuza göre artık
dört.
Oha!
bitirsek mi?
Beş!
Ver.
Oha harbi mi?
Ver beşi ver.
O şurada şurada. Yukarıda yukarıda. Şurada altı oluyor.
Oo.
Oy arkadaşlar.
Oy.
Altı.
Ve bitti. Bunlardan bile set yapabilirdiniz ya.
<laughs> Ama tahtamız yok. <laughs>
<laughs> Demir buldum.
<laughs>
Nasıl crafting yapacağız? Aa, burada üç tane tahta var. Bir tane daha
Bende
Üç tane var.
lazım.
on tane tahta var.
Üç tane.
Bende on tane tahta var.
Çabuk crafting yap.
Gerçekten mi? Yap çabuk crafting yap.
Gerçekten.
Bir şeyler yap. Çabuk bir şeyler yap. Yap hadi yapalım da bitirelim artık şu videoyu, yeter.
Kılıç ve kazma yapın, onlar yeter.
Ha ben buldum elması. Öyle.
Ali sende bir tane elması. Abi
Ama ben buldum
<laughs>
çabuk crafting yaptı.
elmasların hepsini. Haksızlık.
Aynen sen buldun. Ama video benim videom kardeşim, sana ne?
Sen kürek yap hadi, sen kürek yap. Kürek çıktı bir tane.
Haksızlık.
Video benim videom.
Ama benim elmaslar.
Tamam tamam senin. Hadi bakalım. Evet. Şu kazmayı da yapıp bitiriyoruz.
Tek atıyor görüyor musun?
Görüyorum. Kılıç da yapayım da seni öldüreyim en son.
Ne ver bana da kılıç.
Eyvah, elmasları attım yanlışlıkla, bekle. Alma. Heh, tamam.
Elmas kürekle sana vurarım.
Tamam. Yapma yapma bir şey yapma.
Kaç vur herhalde bu?
Elmas hırsızı getirdim.
Hı, dört vuruyor.
Hadi Cemina.
Ya versene ya.
Ha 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 ha.
Yapma yapma yapma.
Hadi ışınlanma, tamam. Bu kadar. Hadi görüşürüz.
Dur bekle, ben seni ne yapacağım? Bekle bekleyin.
Hayır, kritime geçme.
Kill çekeceğim. Kill.
Hayır. Yarım kalbim var zaten.
<laughs> Neredesin?
Hadi kil çek, kil çek.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kill. Hayır
Bu
Like atın, abone olun.
yapma.
videoluktan da bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kill.
Görüşürüz.
Like. A.
Like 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 like. Hadi bay bay.
Dur bir neredesin? Dur bekle.
Neredeyim?
Kili çekemedim mi?
A yapıyorum.
Hadi.
Ne oldu ki?
Kil çekecek abi, kil çekecek.
A ve kill. Bay bay.
Ne yap? Aa!